Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Evet, epey sıkıntılı bir gündü ama umarım buna rağmen güzel şeyler yaşamışsınızdır. Hadi gelin vakit kaybetmeden bakalım, acaba yarın bugünkü kadar sıkıntılı mı yoksa biraz daha güzel mi? Bir fırsat var mı gökyüzünde? üç Ağustos Perşembe günü bizi neler bekliyor? Ay Balık burcunda olacak. Buradan başlamak istiyorum. Ay Balık'ta ne demek biliyor musunuz? Aslında ruhsal olarak birazcık böyle hayal kurmak isteyeceğiz. Biraz buna ihtiyacımız olacak. Her şeye böyle pembe gözlükle bakmak isteyeceğiz ama acaba bu mümkün olacak mı? Çok mümkün olacak gibi gözükmüyor sevgili dostlarım. Zira günün böyle ortasında, öğlen civarında Ay Satürn'e kavuşuyor olacak. Dolayısıyla bütün gününe etki yapacak aslında bu kavuşum. Bu ne demek? Evet, duygusal balık aslında. Ruh halimiz biraz böyle duygusal paylaşımlar yapmak isteyecek. Biraz romantik olmak isteyeceğiz. Birazcık böyle masalsı bir e, hayatı özlüyor olacağız gün boyunca ama buradaki Ayın Satürn'e olan kavuşumu bizi epey motivasyonumuzu, enerjimizi düşürebilecek potansiyelde görünüyor sevgili dostlarım. Çeşitli engellerle karşılaşabiliriz ki bu hani fiziksel anlamda da bir yerden bir yere giderken bile zorlanabiliriz. İşte trafikte sıkışık, sıkışabiliriz. İş yerinde yaptığımız işle ilgili beklemediğimiz bir takım sıkıntılar çıkabilir. Bize ekstra sorumluluk yükleyebilir bu durum. Bazı şeyleri mecbur kalabiliriz. Yeniden üzerinden geçmeye mecbur kalabiliriz bazı işlerimizin vesaire. İlişkilere de aslında yansıyabilir bu durum. İkili ilişkiler açısından burada duygusal anlamda böyle sıkışıklık enerjisi hakim olacak. Genel anlamda biraz böyle baskılayıcı bir gün geçireceğiz gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Ekstra sorumluluk almamız gereken bir takım olaylarla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla hani o pembe hayallere dalmak için çok uygun bir hava durumu olmayabilir. Bunun bilincinde olmak lazım. Burada Satürn bizden ne istiyor? Biraz daha soğukkanlı olmamızı istiyor. Disiplinli, çalışkan, düzenli olmamızı istiyor. Sorumluluğu almamızı istiyor aslında. Bu da biraz zor olacak ay balıktayken. Biraz fazla alınganlık yapabiliriz. Biraz böyle o çıkan engelleri çok böyle kalbimize yakın alabiliriz. Biraz orada bozulabiliriz. Duygusal anlamlar kriz yaşayabiliriz. Ruhsal anlamda böyle depresif hissedebiliriz. Bütün bunlara dikkat etmek lazım sevgili dostlarım. Akşam saatlere geldiğimizde yine burada maalesef olumlu bir etki yok.
Gökyüzünde Ay ve Merkür arasında bir karşıtlık var. Bu da açıkçası bizim iletişim becerimizi olumsuz yönde etkileyebilir. İletişim kurmakta zorlanabiliriz. Çeşitli yine engellerle karşılaşabiliriz. O Satürn karşıtlığı da, o enerji uzaklaşan da olsa yine etki yapıyor olacak. Dolayısıyla burada işte evet, yani konuşamamakla alakalı belki söylemek istediğimiz çok şey olabilir ama bir türlü o doğru cümleyi kurmak, bir türlü onu başaramayabiliriz. Dolayısıyla bozuk iletişimle birlikte orada yanlış anlaşılmalara e, zemin e, aslında var hani gün boyunca ve özellikle akşam saatlerde. O yüzden iletişimle alakalı konularda özellikle ekstra dikkatli olmak lazım sevgili dostlarım. Evet, son birkaç gündür hep negatif şeyleri anlatıyorsun diyebilirsiniz bana. Ama şunu söyleyeyim, bu perşembeyi de atlatırsak eğer Cuma'dan itibaren etkiler hafifliyor sevgili dostlarım. Evet, bunun müjdesini vereyim. Birazcık sabredelim. En azından Cuma'dan itibaren hani orada bir takım olumsuz açılarda olsa bile olumlu açılarda var. Dolayısıyla biraz daha dengeli bir enerji söz konusu olacak sevgili dostlarım. Evet, üç Ağustos Perşembe gününe şöyle bir göz attık. Zor bir gün bekliyor bizi. Biraz böyle can sıkıcı, hatta biraz belki böyle depresif bir ruh haline bizi sürükleyebilecek bir gün gibi gözükse de biz yine de olumlu olalım ee, ve e, çok böyle o karanlık kuyulara e, girmeyelim. E, ona özellikle dikkat gösterelim. E, eğer karanlık bir e, şeyden geçiyorsanız, bir dönemden geçiyorsanız bilin ki bu hep böyle sürecek değil. Mutlaka e, güneş doğacak ve aydınlık bir döneme geçeceksiniz. O yüzden moralinizi her zaman yüksek tutun sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşelim.